Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Sizlerle Doritos Risk Challenge yapacağız arkadaşlar.
arkadaşlar Doritos içlerimiz burada. Şöyle bir tane tadına bakayım arkadaşlar.
Arka Arkadaşlar bu arada 5.0 5.0 unutmayın.
En acı olanı burada. Wasabi.
Siz de denemeyi unutmayın.
İlk ben yapacağım ben ya.
Arkadaşlar şimdi ilk ben deneyeceğim. Şu olsun ya da şu olsun veya.
Şimdiden Ömer'e Allah rahmet eylesin.
Seçme olmasın bence. Direkt eline attığını al.
O bu çocuk ne kadar kaldı?
Devam edelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Hayır.
Evet arkadaşlar şimdi sıra bende. Ben yiyorum. Şunu gözüme kestirdim. Yeşil falan görünüyor ama inşallah wasabi değildir.
Arkadaşlar bu arada büyükten küçüğe yapıyoruz.
En büyükleri benim.
Ha.
Kova gözüme vurdu.
Aliş Bey.
Arkadaşlar şu an video zorunluluğu olarak yuttum. Ama ağzımı bir çalkaladım geldim. Baya wasabi iğrenç.
Aliş kötü olmuştu. Biz videoya devam ediyoruz. Sıra bende.
Ali, Azrail'in Doritos risk olacak. Yeme şunu.
En pisi bana geldi.
Geçmiş olsun sanırım Ali'ye.
Yo yo gelmedi gelmedi.
Wasabi.
Arkadaşlar geldi ama böyle çok minicik geldi.
Tamam o zaman bir şey yok.
Ya benimki pis ya.
Geçmiş olmasına gerek yok.
Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar şimdi sıra bende ve ben yiyorum.
Niye ayaklandı?
Uçurmana gerek yok Ahmetciğim.
Acı değil çok güzel. Ballı.
Devam edelim. Arkadaşlar sıra Ahan'da.
A- Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Ahan.
İnşallah acı gelir.
Şapkanı çıkar ya.
Tamam mı?
Arkadaşlar Ahan acının tadına bakmak istiyor herhalde ama öleceğini bilmiyor.
Hiç satmamış.
At at hepsini at.
Ölüme ilk defa ayakla yürüyen birini görüyorum.
Hepsini at.
Arkadaşlar benimki o kadar acıydı ki şu an burnum bayağı yanıyor.
Acı mı?
Ölümü göre göre yürüyor.
İnşallah bir dahaki acı gelmez.
Acı mı?
Of ya.
Acı değil.
Arkadaşlar Ahan'ın kafasını anlayamıyorum hiç.
Aynen yememiş bilmiyor. Yapacağız hepimiz.
Arkadaşlar şimdi sıra bende bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi devam edelim.
Her fırsatta reklam.
Evet. Kendi kanalının reklamını kendi kanalında yapıyor.
evet. Şu kesinlikle acı ondan eminim.
Her iddiasına var ama acı.
Arkadaşlar kimseyi zorunlu tutmuyoruz like atıp abone olmada. İsterseniz like atın, isterseniz atmayın, isterseniz abone olun, isterseniz olmayın. Sizi zorunlu tutmuyoruz ama like atmasını sadece tavsiye ederiz.
Etmeyiz. Bunların hepsi emek arkadaşlar emek. Her videomuza bir saat falan emek veriyoruz.
Arkadaşlar zaten
Yani bir
kanal açıklamasında
Arkadaşlar
like'ınızı alırız.
bile her video emek kokuyor yazıyor. Yani bu kanal
sadece editlemesi şu anda editlemecimiz Ali tebrikler.
Arkadaşlar Editör benim de arkadaşlar sahura kadar yatmıyorum. Ben oruç tutan biriyim. Arkadaşlar sahura kadar yatmıyorum ve editi ve edit yapıyorum. Az edit de olsa YouTube'a yüklenmesi çok uzun sürüyor. İnternetimiz biraz sıkıntılı ama sorun yok. Her fırsatta video atmaya devam ediyoruz. Şimdi Ömer yiyor.
Yedi.
Arkadaşlar yani editlemecimiz Ali o daha iyi biliyor. Saat ondan ta sahur 3-4'e kadar editlemesini zar zor yapıyor. Bir de bunun videonun çekilmesini düşünün.
Aynen.
O kadar silip tekrar tekrar yapıyoruz.
Aynen.
Lütfen artık abone olun. Bıktık.
Ömer özlü sözlerini bıraktıysan artık cipsin tadını söyle istersen.
Aynen hadi hadi. Ye.
Yedi ya.
Yemedi.
Ha doğru.
Ömer nasılsın? Uhu. Bir acı tatları geliyor mu böyle?
Yok.
Oo Ömer Bey.
Mezardayız.
Şu anda cennetteyim elimde.
Şu anda cennetteyim elimde avokado. Dert değil nere İstanbul nere Chicago.
Orada biraz tatlı var.
Şahane bu fonda ya ya.
Arkadaşlar Aliş arkadaşımız bir tane su içti ama ya işte yasak olduğunu bilmiyordu.
İçmedim ben ağzımı çalkaladım.
Ağzına su vurmak bile yasak. Biz Aliş'i görmemiştik. Arkadaşlar burada direnmeye çalışacağız. Direnemeyeceğiz.
Ömer'in gözleri.
Arkadaşlar benim gözlerim kızardı. O kadar acı.
Evet arkadaşlar şimdi sıra bende.
Arkadaşlar ben YouTuber'ım ama ben reklamcı olmam gerekiyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar sıra bende.
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar şimdi sıra bende. Vermiyorum.
Aliş deniyor. Arkadaşlar.
İnşallah basmaz. Yo normal.
Devam edelim.
Çok garip dedi.
Evet. Arkadaşlar ben şöyle şuradan bir tane en balısını alıyorum.
Kesin wasabi yüzde yüz.
İnşallah.
İhtimal yok yani. Arkadaşlar yüzde yüz. Ah belli oldu wasabi.
Salıverdim çekirgeyi salıverdim yazıya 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 Ot
Arkadaşlar hoppa yüreğe çekirge.
Ali'nin ağzına biber tıkıyoruz hadi.
koymadık.
Arkadaşlar öteki tarafa gittim geldim. Ora çok güzeldi. Devam edelim.
Ben çekiyorum.
Arkadaşlar arkadaşlar Bak buna bak buna.
Şimdi sıra bende ben ben diyeceğim. Evet.
Arkadaşlar bu arada Ali'nin acısı o kadar belliydi ki gidişi gelişi bir oldu yani o kadar acıydı.
Hiç wasabi değil bu. Wasabi de. Aa, arkadaşlar az önce bir tane yedim. Bayağı en pisiydi. Burnum bitti. Benim verdiğim. Beğenmedim. Vay be. Ah.
Evet arkadaşlar sıra Ahancı. Evet arkadaşlar böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi zorunlu değil. Sevdiyseniz like, sevmediyseniz de dislike atmamayı unutmayın. Bay bay.